Kendini tanı. Ne kadar değerli olduğunu anlatan bir hikaye. Bir gün genç bir adam, bilge bir ihtiyarın yanına geldi ve ona şöyle dedi. Sana geldim çünkü kendimi çok değersiz, işe yaramaz ve önemsiz hissediyorum. Yaşamak bile istemiyorum. Herkes bana başarısız, sakar, aptal olduğumu söylüyor. Lütfen bana yardım et. Bilge gence şöyle bir göz attı ve aceleyle cevap verdi. Üzgünüm, şu an çok meşgulüm ve sana yardım edemem. Önce çok acil bir işimi halletmem gerekiyor. Kısa bir süre düşündükten sonra ekledi. Ama eğer bana bu işimde yardımcı olursan, senin sorununa da memnuniyetle çözüm bulurum. Genç buruk bir şekilde cevap verdi. Tabii, memnuniyetle. Güzel, dedi Bilge ve sol serçe parmağındaki küçük bir yüzüğü çıkararak gence uzattı. Atına bin ve çarşıya git. Bu yüzüğü satmam lazım çünkü bir borcumu ödemem gerekiyor. Yüzüğü mümkün olan en yüksek fiyata satmaya çalış. Ama sakın altın bir paradan daha azına razı olma. Şimdi git ve mümkün olan en kısa sürede geri dön. Genç adam yüzüğü aldı ve çarşıya doğru yola çıktı. Çarşıya vardığında yüzüğü tüccarlara göstermeye başladı. İlk başta tüccarlar yüzüğe ilgi gösterdiler. Ancak altın bir para istediğini duyunca hepsi ilgisini kaybetti. Bazıları alayla güldü, bazıları ise yüzünü çevirdi. Sadece yaşlı bir tüccar nazikçe açıkladı. Altın bir para, bu yüzük için çok yüksek bir fiyat. En fazla bakır ya da belki gümüş bir para edebilir. Tüccarın sözlerini duyunca genç adam üzüldü. Çünkü bilge ona altın bir paradan daha azına yüzüğü satmamasını söylemişti. Çarşıdaki herkesle yüzüğü konuştuktan sonra sonuç alamayan genç atına atlayıp geri döndü. Üzgün bir şekilde bilgenin yanına girdi ve dedi ki, "Efendim, görevini yerine getiremedim. En fazla birkaç gümüş para teklif ettiler. Ama sen altın bir paradan azına satmamamı söyledin. O yüzden bunu yapamadım." Bilge genç adama gülümseyerek dedi ki, "Az önce çok önemli bir şey söyledin evlat. Bir şeyi satmaya çalışmadan önce onun gerçek değerini bilmek gerekir. Ama bunu en iyi kim yapabilir? Tabii ki bir mücevher ustası. Şimdi git bu yüzüğü bir kuyumcuya göster ve değerini sor. Ancak ne kadar teklif ederse etsin, yüzüğü satma ve bana geri dön." Genç adam tekrar yola çıktı ve kuyumcunun yanına gitti. Kuyumcu yüzüğü uzun süre inceledi, büyüteçle baktı, küçük terazide tarttı ve sonunda dedi ki, "Sahibine söyle, şu an için bu yüzük için 58 altın para verebilirim. Ancak biraz zaman tanırsa 70 altın para ödeyebilirim."
Genç adam şaşkınlıkla gülümsedi ve kuyumcuyu teşekkür ederek hızla bilgenin yanına döndü. Bilge gülümseyerek dedi ki, "Görüyorsun evlat, sen de bu yüzük gibisin. Benzersiz ve değerlisin. Ama sadece gerçek bir uzman senin değerini anlayabilir. O zaman neden herkesin seni değerlendirmesini bekliyorsun? Unutma, bir insanın hayatındaki gerçek değer, onun kendisini nasıl gördüğüyle ilgilidir. Eğer kendi gerçek doğanı, ismin, şeklin ya da şartların ötesindeki sınırsız doğanı fark edersen, hayat bir hazine gibi parlamaya başlar. Sen kendin ol ve her zaman kendini geliştirmeye çalış. İnsanların onayını arama. Unutma, senin gerçek değerini yalnızca Allah bilir.